Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuzla karşınızdayız. Bu videoda h sesiyle ilgili hızlı okuma çalışmaları yapacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk olarak h sesini hatırlayalım. Kolumuz incindiğinde ah diyorduk. Alttaki satıra h yazalım. Kelimelerle devam edelim. Alttaki satıra hap yazalım. Hap. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Hap. Hap. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra hata yazalım. Hata. Hata kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce ha, sonra ta yazmamız gerekiyor. Ha, ta. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Ha, ta. Hata. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra halı yazalım. Halı. Halı kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce ha, sonra lı yazmamız gerekiyor. Ha, lı. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Halı. Halı. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra hamur yazalım. Hamur. Hamur kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce ha, sonra mur yazmamız gerekiyor. Ha, mur. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Hamur. Hamur. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra hamsi yazalım. Hamsi. Hamsi kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce ham, sonra si yazmamız gerekiyor. Ham, si. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Hamsi.
Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra hasta yazalım. Hasta. Hasta kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce has, sonra ta yazmamız gerekiyor. Has, ta. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Hasta. Hasta. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra sahil yazalım. Sahil kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce sağ, sonra hil yazmamız gerekiyor. Sa, hil. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Sahil, sahil. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra bahçe yazalım. Bahçe. Bahçe kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce bah, sonra ç yazmamız gerekiyor. Bah, ç. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Bahçe, bahçe. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra sabah yazalım. Sabah. Sabah kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce sağ, sonra bah yazmamız gerekiyor. Sa, bah. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Sabah. Sabah. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra hediye yazalım. Hediye kelimesi ağzımızdan üç defa da çıkıyor. Hediye. H, D, Y. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Hediye. Hediye. Şimdi ise cümle yazma çalışmaları yapalım. Ağzımızdan çıkan sesleri sırasıyla yazalım. Alttaki satıra Hasan hasta oldu yazalım. Ha, san, has, ta.
Oldu. Yazdığımız cümleyi okuyalım. Hasan hasta oldu. Yeni bir cümleyle devam edelim. Alttaki satıra Hale hemşire oldu yazalım. Ha Le hem şi re oldu. Yazdığımız cümleyi okuyalım. Hale hemşire oldu. Böylece videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, paylaşmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.